10 tay hazır. Start verildi ve yarış başladı. Koşunun liderliğini ortadan atağa kalkan 10 numaralı Şahin Mahmut almaya çalışıyor. Yanına 7 numaralı Mahir abi geldi, en dışta da 1 numaralı Akdağ Fırtınası var. Saydığım bu safkanlardan dıştan gelen 1 numaralı Akdağ Fırtınası öne geçti. İkinciliğe içeriden gelen Deniz Efe. 4 numaralı Deniz Efe girdi. Yarım boy kadar gerisinde üçüncülükte 5 numaralı Derya Ateşi. İçinde 7 numaralı Mahir abi var. 2 boy kadar geride 10 numaralı Şahin Mahmut 5. Onun yarım boy kadar gerisinde 2 numaralı Büyük Dünya. Daha sonra ortada 8 numaralı Mr. Win. 1,5 boy geride dışta 9 numaralı Rock Iron, içinde 3 numaralı Demir Berke var. 3 boy kadar geride de 6 numaralı Katıoğlu sırasıyla Taylar son 600 metreye yaklaşıyor. 1 numaralı Akdağ Fırtınası bir boy farklı önde. İkincilikte 4 numaralı Deniz Efe. Ondan yarım boy kadar geride içeride 7 numaralı Mahir abi. Bir boy kadar geride 5 numaralı Derya Ateşi. Son 600 metreye girilirken dördüncülükte. Ondan 2 boy kadar geride içeride 10 numaralı Şahin Mahmut. Daha sonra 2 numaralı Büyük Dünya. Bir boy kadar geride Mr. Win. Dışında Rock Iron. Daha sonra Demirberke ve Katıoğlu sırasıyla Taylar düzlüğe çıktı. Dışarıdan hamleye başlayan 4 numaralı Deniz Efe şimdi liderliği aldı ve 1,5 boy fark yaptı. İçten ortaya doğru çıkan 5 numaralı Derya Ateşi oradan yaptığı ataklarla Deniz Efe ile arayı azaltmaya çalışıyor. Daha geriden Rock Iron'ın en dış kulvardan da Demirberk'in atağı var. Son 200 metreye yaklaşıyor Taylar. İç kulvara yakın 4 numaralı Deniz Efe 1,5 boy farkla lider, dışından Derya Ateşi, onun dışından da Katıoğlu geliyor. Son 100 metreye girildikten sonra dışarıdan Katıoğlu geliyor. Katıoğlu geliyor. AKBATUR koşusunu Katıoğlu kazanıyor. 4 numarada Deniz Efe ikinci. 5 numarada Derya Ateşi üçüncü. 3 numarada Demirberke dördüncü. 8 numarada Mr. Wince beşinci oldu. AKBATUR koşusunu 6 numaralı Katıoğlu Akın Sözen'le kazandı.